Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri İslam nimetiyle müşerref kılan, Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, bugün nasip olursa Rabbimiz Celle Celaluhu'nun Kur'an-ı Kerim'de bizlere, Müslümanlara karşı en şiddetli düşman olan bir topluluktan ve yine Kur'an'ın ifadesiyle lanetli bir topluluktan bahsedeceğiz. Ve Müslümanların bu konuda dostunu dost bilmesi, düşmanını düşman bilmesi ve ona göre de ömrünü idame ettirmesini inşallah hep birlikte tefekkür etmeye çalışacağız. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri Maide suresinin seksen ikinci ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Estağfirullah. لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ. İnsanlar içerisinde Müslümanlara, müminlere, iman edenlere en şiddetli düşmanlık eden, en şiddetli düşman Yahudilerdir. Böyle bir düşmanımız var. Böyle bize kin ve nefretle dolu, her bir fırsatta bizleri bir kaşık suda boğmak isteyen böyle bir düşmanımız var. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu'nun düşman olarak ifade ettiği bu topluluğu tanımamız lazım. Ve Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede Yahudilerden bahseder. Onların peygamberlere isyanlarından bahseder. Peygamberlere itaatsizliğinden bahseder. Peygamberleri katletmelerinden, öldürmelerinden, şehit etmelerinden bahseder.
Öyle bir zulüm, öyle bir haksızlık, öyle bir taşkınlık meydana getirirler ki içlerinde bulunan peygamberleri öldürdükleri gibi onlara gönderilen peygamberler içerisinde bulunan Davut Aleyhisselam bir de İsa Aleyhisselam onlara lanet etmiştir. Böyle bir topluluk. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de en fazla bahsedilen millet Yahudilerdir ve Allahu Teala onlara benzememek, onların yolundan gitmemek, onların örf ve adetini tatbik etmemek ve onların peşinden gitmemek ve onların zulümlerinden, ahlaksızlıklarından, şerlerinden korunmak için tedbir almamızı, Müslümanca yaşamamızı istemektedir. Maide suresi yetmiş sekizinci ayeti kerimede de onların lanetlik bir topluluk olduğunu, lanetlendiklerini beyan eden ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Maide suresi yetmiş sekizinci ayeti kerime. Lu'inellezine keferu min beni İsrail'e ala lisani Davud ve İsa ibn Meryem. İsrail oğullarından inkar eden o kafirler Davud Aleyhisselam'ın lisanı, diliyle ve İsa Aleyhisselam'ın diliyle lanetlenmişlerdir. İsa Aleyhisselam Yahudilere gönderilen bir peygamber. Yani Davud Aleyhisselam da Yahudilere gönderilen bir peygamber. Hatta en fazla peygamberlerin gönderildiği topluluk yine Yahudiler, İsrailoğulları, o genel topluluk. Fakat en fazla taşkınlık yapan da bu insanlar. Peki niçin bunlar lanetlendiler? Davud Aleyhisselam'ın diliyle, İsa Aleyhisselam'ın diliyle ذَٰلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ. Çünkü onlar isyan ettiler, taşkınlık yaptılar, haddi hududu dinlemediler. Böyle taşkınlık yapmalarından dolayı ve birbirlerinin yapmış olduğu yanlışlardan da birbirlerini ikaz etmediklerinden dolayı lanetlenmişler. Ve Kur'an-ı Kerim'de birçok onların helak edişiyle alakalı, üzerlerine gazap gönderilmesiyle alakalı birçok ayeti kerime var. Yani böyle nankör olan, yalancı olan, emanete riayet etmeyen, merhametsiz olan bir topluluk var. Zaten Kur'an-ı Azimüşşan'da Rabbimiz Celle Celaluhu Hud suresi on sekizinci ayeti kerimede de Estağfirullah. Ela lanetullahi alel zalimin. Bilin ki Allah'ın laneti zalimler üzerinedir. Zalim zulmeden, zulmeden insanlar üzerinedir. Lanet. Lanet çok kötü bir şeydir. Yani bunu şöyle ifade edelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir kervanda, bir toplulukla giderlerken devenin üzerinde olan birisi deveyi çöktürmüş, sonra da kalkıp gidecekler. Tabii deve biraz huysuzlaşınca, adamın istediği şekilde hareket etmeyince deveye lanet etti. Lanet olsun dedi. Efendimiz bunu duydu. Kim dedi o Devesine lanet eden ben dedi. Efendimiz o deveyi bırak dedi. Lanetli bir deveyle bizim aramızda bulunma dedi. Ve deveyi bıraktı. Yani lanet ettiğiniz bir şeyin aramızda bulunması bile şerdir, zarardır. Dolayısıyla lanetlenmiş insanlar ve şu anda baktığımız zaman KUR'AN diliyle lanetlenmiş olan bu zalimler ve yapmış oldukları taşkınlık ve azgınlıklardan dolayı yeryüzünde bulunan insanlara bir zarar mıdır? Zarardır. Şer midir? Şerdir. Ve yeryüzünde insanların huzurunu bozuyorlar mı? Bozuyorlar. İşte Filistin'de onların vaat edilmiş topraklar adı altında böyle e, özellikle Tevrat'ta, onlar Tevrat'ı bozdular ya, çünkü Rabbimizin göndermiş olduğu ilahi kitaplar insanlar eliyle bozulunca, değiştirilince Rabbimiz yeni kitaplar gönderdi. İşte Tevrat'ı kendi elleriyle değiştirdiler. Ve orada e, onların inançlarına göre, düşüncelerine göre e, yeryüzünün efendileri onlar. Ve bütün insanlar da onların köleleri. Yani af buyurun, onlara hizmetle görevli köpek gibi böyle bak, hayvan gibi bakıyorlar. Ve dolayısıyla yine kendi elleriyle değiştirdikleri Tevrat'ta, yani onların hedeflerine ulaşmak için herkesi öldürmek bir ibadet inancıyla hareket ediliyor. Yani kadını öldürmek, çocukları öldürmek, yaşlıyı öldürmek, genci öldürmek, efendim onların efendim ağıllarında bulunan hayvanlarını öldürmek, hepsi onlar için bir ibadet gibi bakıyorlar. Yani siz diyorsunuz ki yahu bu Gazze bombalanıyor, hastane bombalanıyor, orada günahsız bebeler orada ölüyor, yanarak ölenler var. Efendim o bomba parçaları, şarapnel parçalarıyla vücutları paramparça olan insanlar var, kadınlar var, çocuklar var. Feryatlar arş-ı alaya çıkmış. Bu Yahudiler bu zulümden, bu öldürmeden dolayı zıplayıp tepinip dans ediyorlar. Yahu bu insanlar nasıl bir insan böyle? Ya bir insan olan böyle bir şey yapar mı diyorsunuz? Ama onların inancına göre bu zulüm, bu öldürme, bu katliam bir ibadet hükmünde görülüyor. Irkçı bir dinleri var. Yahudi ırkından gelmeyenler Yahudi olamıyorlar. Böyle bir dinleri var. Dolayısıyla hedefleri nedir? Hedefleri arz-ı mev'ud, vaat edilmiş topraklar denilen Mısır'ın bir kısmı, Ürdün'ün tamamı, Suriye'nin tamamı, Irak'ın tamamı, Arabistan'ın bir kısmı, İran'ın bir kısmı, Lübnan'ın tamamı ve Türkiye'nin de Güneydoğu bölgesi Malatya'ya kadar. Bunlar onların hedefinde. Buraları da aynı Filistin toprakları nasıl aldılar? Parça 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 aldılar ve buraları da kendi toprakları olarak görüyorlar. Bunları almak için önüne kim gelirse gelsin gözlerini kırpmadan böyle yasaklanan fosfor bombaları, bunlar yasaklanmıştır. Yani savaş hukukunda bile yasaktır. Uluslararası hukukta bile yasaktır. Böyle kimyasal silahları, gazları, bombaları kullanıyorlar. Bunları normal görüyorlar, mübah görüyorlar ve ibadet hükmünde görüyorlar.
Böyle bir niyetleri var. E şimdi adam niyetlerine gelmek için ne yaptılar? bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail devletini kurdular. Peki devlet kurulduğu zaman, kurulmadan önce o Yahudilerin yaptığına baktığımız zaman terörist faaliyetlerle, böyle çeteleşmiş böyle terör gruplarıyla Filistinlilerin evlerine basıyorlar, insanları katlediyorlar, köyleri basıyorlar. Böyle çeteler, böyle onları oradan böyle zor durumda bırakıp öldürerek, yıldırarak orayı terk etmelerini sağlamak istediler. Ve nihayetinde İngilizlerin de desteğiyle birlikte Filistin devleti, o Filistin bölgesi ne oldu? Yahudilere bir devlet oldu. Ve devlet kurdular bin dokuz yüz kırk sekizde. Hani o meşhur harita var. Dört tane harita, Filistin haritası. Onu görmüşsünüzdür muhakkak. Şimdi bin dokuz yüz kırk sekizdeki haritada İsrail haritası olarak gösterilen o Filistin topraklarında bir iki nokta var. İsrail'e ait topraklar. Bir iki nokta. Diğer her taraf Filistin'e ait. Sonra ikinci harita biraz daha İsrail'in yerleri, noktaları büyümüş. Üçüncü, dördüncü derken şu anda koskoca Filistin topraklarında bir Gazze var. Bizim böyle Yalova kadar küçük bir alana, dar bir alana sıkıştırılmış ve bir tarafta da Batı Şeria Ramallah var. Diğer her tarafları İsrail böyle birer ikişer ala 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 oralara yerleşmiş durum. Zulmederek alıyor. Ve oralara da yerleşimci adı altında, yerleşimci dediğiniz şimdi tatlı bir şey geliyor. Yani yerleşim, yerleşmişler. Halbuki yerleşimci dediğiniz adamlar geliyorlar, İsrail köyü basıyor, senin evini buldozerlerle yıkıyor, eve geliyor çıkın diyor, öldürüyor ve o evi, o yeri, o araziyi o yerleşimci adı altında o Yahudi'ye veriyor, burası senindir diyor. Yani bu yerleşimci dedikleri adamlar hırsızlardır, zalimlerdir, terörist insanlardır. Yani sivil göründüklerine bakmayın, sivil görünümlü asker ve teröristtir onlar. Ve şimdi bu özellikle bu Gazze olayları başladığı zaman da gün yüzüne çıkan, önceden beri de yapıyorlar da özellikle Batı Şeria'da altmışın üzerinde insanları öldürüp köyleri bastılar. Sivil görünümlü insanlar. Siviller silahlanmış. Zaten İsrail bunları silahlandırıyor. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Düşmanımızı bilmemiz lazım, tanımamız lazım. Bunların merhameti yok. Düşmandan, kafirden, Siyonist, İsrail teröristlerden merhamet beklenmez. Çünkü onlar çocukları öldürmeyi dinin gereği olarak görüyor. Çünkü onlar arz-ı mevut dedikleri bizim Güneydoğu bölgesi de dahil o geniş coğrafya vaat edilmiş topraklar burası bizimdir, alacağız diyerek kadını da, çocuğu da, erkeği de, yaşlıyı da, efendim ahırlarında, ağıllarındaki hayvanları da öldürmeyi bir dinin gereği, emri, bir ibadet olarak görüyorlar. Zerre kadar kalplerinde bir acıma, acaba ya şu hastaneyi vurmasaydık, böyle bir düşünceleri yok. Dolayısıyla düşmanımızı tanımamız lazım. Bu konuda şunu özellikle ifade edeyim. Rabbimiz bu konuyu bize hatırlatıyor. Düşmanınızı tanıyın diyor. Şimdi namaz kılacağız.
Namaz kıl, kılacağız. Tabi bu namazın her rekatında okuduğumuz bir sure var. Fatiha suresi. Fatiha olmadan namaz olmuyor. Her rekatında okunuyor. Bu farz olsun, vacip olsun, sünnet olsun, her rekatta ne oluyor? İki rekatlık, dört rekatlık, üç rekatlık hangi namaz olursa olsun muhakkak Fatiha'yı okumak zorundayız. Fatiha okunmadan namaz olmuyor. Şimdi beş vakit namazı kılan bir Müslüman, yani kılmamız gereken her Müslümanın bu e, günde beş vakit namazı kıldığı zaman kırk rekat namaz kılmış olur. kırk rekat sünnetlerle birlikte, farzı, vaciplerle birlikte. Bu sefer günde kırk defa Fatiha suresini okuyoruz. Muazzam bir dua, muazzam bir tesbihat, muazzam bir yakarış. Şimdi sonuna doğru geldiğimiz zaman orada İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Allah'ım biz ancak sana kullukta bulunuruz. Ancak senden yardım isteriz. Böyle bir imanla Rabbimize yalvarıyoruz. İhdine sıradal mustakim. Ya Rabbi bizleri mustakim olan dosdoğru yoluna eriştir. Bizleri yoluna eriştir ya Rabbi. Dedikten sonra o yol sıradallezîne en'amte aleyhim. O nimet verdiğin peygamberlerin yoluna bizleri ulaştır. Gayril mağdubi aleyhim. O gazaba uğramış Yahudilerin yoluna değil. Veleddallin. Bir de inanç bakımından sapıklığa uğramış Hristiyanların yoluna değil. Amin diyoruz. Günde kaç defa? kırk defa diyoruz. Yani günde kırk defa Yahudilerin ve Hristiyanların yollarına gitmekten, onların örflerini, adetlerini tatbik etmekten, onların izlerini, yollarını takip etmekten Allah'a sığınır, Allah'ım bize yardım et diye dua edin. Allah da bunu bizden istiyor. Böyle dua edin diyor. Yani elimizden geldiği kadar Yahudi'ye de Hristiyan'a da benzememeye çalışacağız ve Allahu Teala'dan da dua ederek yardım isteyeceğiz. Niye tehlikeli insanlar? E şimdi bu insanlar şu anda üç bine doğru gidiyor ölü sayısı Gazze'de ve hiç de gözünü kırpmadan hastaneyi bombaladıktan sonra hemen dün bir başka hastanenin yakınında da bombalar patladı. Yine Gazze'ye yağan bombalar kesilmedi. Yine devam ediyor. Çünkü adamların e, niyetleri nedir? Karış karış o toprakları alıp İsrail, Büyük İsrail hedefini gerçekleştirmek. Böyle bir niyetleri var. Dolayısıyla bu adamlarda merhamet yok. Bu adamlarda acıma yok. Zulüm onların ellerinde bir ibadet olarak kullanılıyor. Dolayısıyla Müslüman dostunu da düşmanını da tanımalı ve Yahudilere ve Hristiyanlara karşı zerre kadar bu Siyonist, kafir, zalim olan bir Hristiyan ve Yahudileri kastediyorum. Onlara karşı bir merhamet olmamalı, bir sevgi, muhabbet olmamalı. Çünkü onların niyeti yeryüzünde bulunan bütün insanların Efendisi olmak niyetleri bu ve bütün insanları da af buyurun kendilerine hizmet edecek bir hayvan gibi, bir köle gibi görmek. Bu uydurdukları Tevrat'ta yazıyor bunlar. Açın bakın, internete gidin bir bakın neler neler yazıyor. Dolayısıyla günde kırk defa okuduğumuz Fatiha suresi, her namazda, her rekatta okuduğumuz, Rabbimizin okumamızı istediği o Fatiha suresine Ya Rabbi bizleri peygamberlerin yoluna eriştir, Yahudi ve Hristiyanların yoluna değil diyoruz ya. Şimdi burada ne oldu? Adam geliyor, Yahudiler, Siyonistler, kafirler, zalimler, Gazze'li Müslümanları, orada bulunan masum sivilleri öldürüyor, bomba yağdırıyor, kurşun atıyor ve Hristiyan dediğimiz adamlar da kafir de, yani it iti ısırmaz ya, o da onların desteklisi. Ta binlerce kilometre uzaktan geliyor. Amerika diyor ki biz İsrail'in yanındayız. Ve savaş gemisini getiriyor. Ya Gazze dediğin neresidir? Gazze küçücük bir yer, bizim yer Yalova kadar bir yer, küçücük bir yer. Savaş gemisinin ne işi var orada? İngilizler, ben de iki tane göndereceğim de savaş gemisini. Şimdi bunlar nedir? Avrupa'dan bir bir açıklamalar geliyor. Hepsi İsrail'in yanındayız, İsrail'i destekliyoruz diyorlar. Ve Avrupa'da ya bu bir zulümdür, bu haksızlıktır, Filistinler öldürülüyor deseniz siz orada suçlu durumdasınız. Filistin bayrağını sallayamıyorsunuz Avrupa'nın göbeğinde. Bir protesto gösterileri yapamıyorsunuz. Yasaklıyorlar. Böyle bir durum var. Dolayısıyla düşman birlik halinde, kafirler Müslümanlara karşı birlik halinde, zalimler Müslümanlara karşı birlik halinde, yeryüzünde bulunan zalimler, kafirler, müşrikler hepsi Müslümanlara karşı birlik halinde olmuş ve bizden beklenen de Müslümanların birlik halinde olmasıdır. Emin olun ki Müslümanlar birlik halinde olduğu zaman, kalpleri, gönülleri bir olduğu zaman, efendim ırkıydı, mezhebiydi, coğrafyasıydı, makamı, mevki bir tarafa itip biz Müslüman kardeşiz, biz insanız diye zalimlere karşı yek vücut olduğu zaman emin olun sadece yeryüzünde bulunan iki milyarın üzerindeki Müslüman sadece tükürse tükürüğüyle birlikte İsrail'i boğar. Tükürüğüyle birlikte boğar. Ama önemli olan nedir? İşte birlik halinde olmamız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Müslüman kardeşliğine sahip çıkan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi Kur'an-ı Azimuşşan'ı hayatına tatbik edenlerden eylesin. Rabbimiz cümlemizi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan giden kullarından eylesin. Rabbimiz yeryüzünde bulunan hasreten Gazze'deki, Filistin'deki mazlum Müslümanlara yardım eylesin. Ölen şehitlerimizi Rabbimiz gani gani rahmet eylesin. Yaralılarımıza acilen şifalar ihsan eylesin. Rabbimiz yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selametler ihsan eylesin. Rabbimiz zalimlik yapan, zulmeden kafirlere de en kısa zamanda hadlerini Kahhar ismi şerifiyle bildirsin. Bizlere de bunu lütfeylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın makbul olması için.
Cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten bütün şehitlerimizin, onların ruhları için, bütün yaralılarımızın şifayap olabilmesi için ve milletimizin, vatanımızın ve ümmeti Muhammed'in, Filistin'in, Gazze'nin, kutsal beldelerimizin selameti için ve haseten Allah rızası için velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.